Bak benim bir fikrim var.
Nedir o?
Siktir et babamın vasiyetini falan. Gidelim buradan. Ay sıçacağım şu kalbimin atışına bak ya. Ferit, üç harfliler. Bu bina sizinmiş.
Evet benim.
Niçin büyü yaptırmak istiyorsunuz oğlunuzun biricik karısına?
Ölse de kurtulsak dedi benim için.
Sizin ölmeye niyetiniz var mı?
30.000 TL borcun kaldı. Ödedikten sonra hangi işe nereye gidersen git.
Hay ben sizin gibi evlatların ta ağzına sıçayım. Biriniz hırsız oldunuz, öbürünüzün ne bok yediği belli değil. Ben öldükten sonra buraya siz yerleşeceksiniz. Benim kutsal mesleğimi devam ettireceksiniz.
Niye herkes bu kadar şık giyinmiş?
Ben ilk defa böyle bir cenaze görüyorum. Biri çıkıp sahne falan alacak mı?
Yok tabii after'ı olur herhalde.
Ölen babammış. Bayağı üzgün görünüyorsun.
Üzgünüz, evet.
Siktir lan. Adam ölmüş, bir dünya servet kalmış hepinize. Ne üzgün? Bu dünyadan bir şey götüremiyoruz lütfen.
Bizim arkamız sağlam olaydı senin amına koydum da arkamız sağlam değil işte.
Takım elbiseni giyip tıraşını olup geleceksin. Kız kardeşimi benden isteyeceksin. Dünya evine gireceksin. Sonra da işlerin başına geçeceksin.
Ama abi ben burada kendime başka bir dünya... Ne olur beni öldürme.
Benimle gel.
Yarın gündüz gözüyle görüşsek.
Çok yakışıklısın.
Ne? Sen şimdi zamanla ilişki falan da istersin. Yani çok ani gelişiyor her şey. Biraz düşünmek istiyorum.
Gecenin bir yarısı karşına böyle güzel kız çıkmış, ayağına kadar gelmiş. Senden hoşlandığını söylemiş. Daha ne istiyorsun pezevenk? Hayal etme, hayal et, idare edeceksin işte.
Ya olmaz, olmaz. Söyle. Hop yakaladım. <laughs> Amına kodum git artık.
Kerem! Buna bak.
Ha?
Parayı buldunuz ha?
Hop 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 hop. Sen kimsin ya?
Nur Hayat abla kafan görünüyor. Ağacın tam arkasına geç. Aa.
Aha.
Ulan Cengiz abi de gitti be.
Işıklar içinde uyu güzel adam.
Yolun açık olsun be Cengiz abim.
Aha.
Hem bu eli... Aa. Ele bak Kerem. Bu elin büyüklüğüne bak. Rahatlıkla bir insanı boğabilir. Ne dedik ya?
Patavatsızsın.